Sayı'nın odasında.
Şimdi bunu söylemenin sırası mıydı peki?
Ama bana bunu sen söylemiştin. Onun odasından çıkmaması gerektiğini söylemedin mi?
Gördün mü? Bugün yıllardır sakladığın gerçek ortaya çıktı. Sen sadece karımı benden ayırmakla kalmadın. Bir de onu odaya kilitledin, öyle mi?
O Divyani'nin kocası mı?
Sen nasıl bir annesin?
Senin yüzünden. Evet, sırf senin yüzünden Divyani bu halde. Ve senin yüzünden onu odaya kilitlemek zorunda kalıyoruz.
Dinle. Sadece Divyani'yi odada kilitli tutuyoruz. Ama eğer hemen burayı terk etmezsen seni hapse attırmak zorunda kalırız.
Yeter. Artık sizin o boş tehditlerinizden korkmuyorum. Beni hapse mi attırmak istiyorsun? Durma attır. Beni astırmak mı istiyorsun? Sana engel olan yok. Umurumda bile değil. Bugün Divyani'yi görmeden buradan gitmeyeceğim. Ve artık hiçbiriniz onu görmemi engelleyemezsiniz.
Sana kaç kere söyledik. Divyani evli bir kadın, neden anlamıyorsun?
Evet, Divyani'nin evli olduğu konusunda doğru söyledi. Ama Divyani sadece benimle evli. Sadece benimle. Başkasıyla değil. Artık yalan söylemenin hiçbir anlamı yok. Sayı bana Divyani ile ilgili her şeyi anlattı. Ve şunu çok iyi biliyorum. Benim Divyani'm hala beni bekliyor. Ama maalesef ona her seferinde benim evli olduğumu söyledim. Ama bu bir yalandı ve bu yalanı ona sadece sen söyledin.
Aman tanrım, Sayı sonunda ne yapıp edip bu aileyi mahvetti. Onun hatalarına hep göz yumduk. Ama bugün yaptığı şey yenge, suç ve günah. Seni uyarıyorum.
Evet. Doğru, o bir günah işledi. Eğer gerçek aşıkları kavuşturmak bir günahsa, söylediğin doğru.
Galiba anlamak istemiyorsun. Hadi çık git buradan. Çık dışarı. Kendin gitmen daha iyi olur.
Eğer seni buradan biz kovarsak, başına gelecekleri düşünmek bile istemezsin.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bunu aklınıza sokun. Ben artık sizin eskiden tanıdığınız o zavallı Pulkit değil. Zavallı, çaresiz, kimsesiz. Ben değiştim ama siz hiç değişmemişsiniz. Şu an toplumda bir itibarım var. Saygın biriyim. Nüfuzlu insanlarla arkadaşlıklarım var. Ve bilginiz olsun diye söyleyeyim. Ben Nagpur'un en iyi ve en saygın doktorlarından biriyim. Doktor Pulkit Deshpande. Ve evet, Sayın'ın okulunda da profesörüm.
Mohit, burada neler olduğunu sen anlıyor musun?
Evet. Ben de ne olduğunu anlamadım. Ama sanırım daha önce o da bu evde yaşıyormuş.
Ha?
Ama onun Divyani ile evli olduğunu ben de bilmiyordum.
Vah yenge. Demek onları seneler önce sen ayırdın, öyle mi? Peki ne sanıyordun? Divyani'nin Pulkit'i unutacağını mı? Şimdi gördün mü? Belki kendini unuttu. Ama onu hala unutamamış. Zavallı kız hala o travmayı atlatamadı. Onlara bu kötülüğü yapmakla eline ne geçti peki? Hiçbir şey değil mi? Yenge, hala vaktin var. Bu hatanı hemen telafi et. Bu iki aşığı birbirine kavuşturmak zorundasın.
Shivani çok doğru söylüyor. İnat ve öfkenin aşkta yeri yoktur. Lütfen vicdanının sesini dinle. Bugün bayram, bugün olsun. Güzel bir şey yap yenge.
Evet yenge, lütfen.
Aklınızı mı kaçırdınız? Ne söylediğinizin farkında değilsiniz. Bakın, evlilikler birbirine denk insanlar arasında olur. Tanrı aşkına bu adam bizim ailemizden bir kızla evlenebilecek nitelikte mi?
Neden yenge? Onun ne eksiği var? Bay Pulkit ve Divyani bence mükemmel bir çift yenge.
Sayı, annem çok kızgın, görüyor musun? Beni de, seni de fena azarlayacak. Hadi gidelim.
Hayır, Devi...
Gidelim, gidelim.
Devi...
Hadi.
Bugün hiç kimseden korkmana gerek yok. Bak, çok özel biri seni görmeye geldi. Onu senelerce beklemek zorunda kaldın Devi.
Hadi Sayı gidelim. Lütfen hadi. Olur da aklından yanlışlıkla başka birini bile geçirirsen eğer, aklından başka biri. Sakın unutma, aşkım da, öfkem de çok tehlikelidir.
Devi?
Biz burada olduğumuz sürece Divyani'ye yaklaşamazsın. Beni anladın mı?
Omkar, eğer gerçekten evlilerse onları ayırmak en büyük günahlardan biridir.
Kendi çocuğun için en iyisini düşünmek asla günah değildir. O benim kızım. Onun için neyin iyi neyin kötü olduğunu benden başka hiç kimse bilemez. Ben yaşadığım sürece bu evde bütün kararları sadece ve sadece ben veririm.
Yenge, iyi ama Devi'nin senin kızın olması onunla ilgili her kararı senin vereceğin anlamına gelmez. Çünkü Devi artık bir yetişkin.
Devi, işte bu senin kocan. Pulkit Deşpande. Devi, Devi.
Gidelim hadi. Hayır, lütfen. Lütfen.
Divyani.
Sen kimsin? Ve
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.